Selam arkadaşlar, bugün sizinle birlikte komşumun yanına gideceğim. Evet, şimdi gidelim. Baya uzak bir yerden geliyorum. Konumu verdi, telefondan aradı, hiç görmedim daha. Adı katilmiş. Neden acaba? Gidelim hemen. Baksanıza evi zengin sanırım ya. Koş koş koş, evi büyükmüş. Helal ki babana ki. Hemen gidelim. Evet, gidiyoruz. Kapısını çalacağız şimdi. Lan kapısını çalalım.
Geldim. Pro bir hoş geldin.
Açıldı. Aa, güzelmişsin. Cadılar Bayramı ne?
Güzel değil mi?
Evet evet, güzelmiş. Hı.
Bugüne özel giyindim böyle. Komşu ziyaretine geldin ya.
Evet evet.
Böyle geldim işte. Hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Gel bir selamlaşalım.
Lan!
Sen de selamlaş.
Hadi.
Tamam. Hadi ben evime gidiyorum, yarın gelirim. Sen tarlanı, senin işin vardır, ben gidiyorum, hadi eyvallah.
Tamam, ben de tarlaya gidiyorum. Lan kapıyı niye kapatıyorsun?
Hadi bay bay. <laughs> Allah'ım ya.
Tarla ki. Bak ya tekrar dikiyorlar. Neyse diksinler. Demek gideyim artık, çok yoruldum. Lan. Lan Pro 1. Çık lan oradan. Pro 1. Oğlum Pro 1. Ya Pro 1. Çık.
Çıkıyorum, sakin ol. Evet, tuzak kurmuşsunuz.
Çıkmadık.
Kurmuş.
Çık.
Özür dilerim. Lütfen Ya dur.
Çık. Çık.
Lan dur dur, kıramıyorum. Kıramıyorum. Görüşürüz.
Lan! Oğlum!
Eyvallah. Bak vurma.
Ne yapıyorsun lan? Bak Pro bir.
Tamam ben evimdeyim, hadi git.
Pro bir.
Tamam arkadaş olalım, özür dilerim, bay bay. Ya vurma.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Geliyoruz. Yarın bekliyorum seni.
Tamam.
Salak ya, öldüreceğim onu ya.
Bir şeyler mırıldanıyor sanki.
Lan! Bir çıkamadım eve. Şimdi aptalı öldüreceğim bunu. Şimdi onu öldüreceğim.
Kimsin sen?
Onu öldüreceğim. Gelecek buraya. Ben onu öldüreceğim. Pro bir hadi gel bakalım.
Geldim.
Bekliyorum seni.
Geldim. Bir dakika. Benim bir işim var, hemen geliyorum.
Tamam. Burada evimde gitti ya.
Ona evin eşyalarını geri vereceğim ona.
Canım. Ne yapıyorsun sen Pro bir?
Geliyorum bir dakika. Bir işim var.
Ne yapıyorsun sen?
Geliyorum. Şunu alalım. Hemen geliyorum. Sakin olun. Ne gel?
Bu altının mı var?
Hayır, bırak altınımı. Küserim. Küserim.
Tamam verdim.
Şimdi gidiyorum. Aha evinde görüyorum onu. Selamun aleyküm. Tak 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 tak.
Aleykümselam.
Tak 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 tak.
Gir hadi gir.
Selam.
Selam.
Ne haber?
Lan!
Ne oldu?
Köylü.
Lan eyvah. Öldür onu lan, öldür öldür. Lan bana vurma.
Lan pardon, sana vurdum.
Lan bana vur. Öldür öldür. Ben de vuruyorum.
Sen hayırdır lan?
Ah, dövdüm onu. Gel bakalım.
Geldim.
Bu evin burasına ben özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir tanesini yaptım.
Bir tane?
Öbürküsü yok ya. <laughs> Kaybettim.
Bunu yaptım bak. Bir tanesini bunu yaptım.
Hani?
Bak elimde. Zopa. Gördün mü?
Görmedim.
Al bir tane sopayı sana vuracağım. Lan vurma vurma. Bak elimde ne var benim, kötü yaparım. Kötü yaparım. Vurma vurma. Elimde ne var görüyor musun? Bana vurma lütfen.
O zaman düzgün. Lan elmas lan! Kılıç mı yaptın lan?
Evet. <laughs> Seni döveyim mi şimdi? Lan ölüyor.
<laughs> Ya böyle öldürürüm seni, ben katildim.
Arka.